36, 35. Evet, rot balans sonrasında frenlemeyi deneyeceğiz. Çünkü rot balanstan önce aracın ani frenlemede çok aşırı bir titreme vardı. Zaten bu ya disklerdendi ya da rot balanstandı. 4 tekere de yaptırdım ben. Arkalara da yaptırdım. Çünkü arkalar bozuk olduğu zaman genelde bütün ustalar ya da bütün rot balansçılar sadece ön tekerlere yapmayı tercih ediyorlar ama arka tekerlerinizin rot balansları bozuk olduğu zaman, açıları bozuk olduğu zaman ve buna göre bu bozuk açılara göre ön tekerlerinizi yaptığınızda ön tekerler de yamuk bir şekilde rot balans olmuş oluyor. O yüzden Eğer bulunduğunuz yerde 4 tekere yapma ihtimaliniz varsa 4 tekere birden yapmayı öneririm. Şu anda bir titreme falan yok yani. Şöyle ani fren yapıyoruz. Daha önce zangır zangır titriyordu. Ve bilgi amaçlı paylaşayım dedim. Aklınızda olsun. Herkese iyi günler.